Evet, sahanda yumurtayı bir de böyle deneyelim. Farklı bir yöntemle sahanda yumurta yapacağım. Aslında sahanda yumurta dediğimizde çok basit, kolay bir yumurta yemeği. Kahvaltılık. Fakat bir de bu yaptığım yöntemle deneyelim bakalım. Bol bir tereyağı koyduk tavaya ve eritiyoruz. Tarif iki yumurta için. Fakat koyduğumuz yumurtanın, şey, tereyağının oranını görüyorsunuz. Bol miktarda. Yağımızı iyi yakacağız. Böyle yağ biraz kahverengileşinceye kadar yakacağız. Yağımız eridi. Şu an yanma aşamasına geçti. Dediğim gibi biraz böyle kahverengi, kahverengi rengini alana kadar yağımızı biraz daha yakalım. Evet, bakın. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi yağ burada şöyle bir işlem yapacağız. Yarısını yumurtayı koyacağımız tavaya alıyoruz. Evet. <clears throat> Şimdi tavada kalan yağı da yumurtalarımızı kırıyoruz. Birazcık tuzumuzu attık. Ve karıştırmaya başlayalım. Yumurtamız pişti ve şu an tabağa koyduğumuz tereyağın üzerine yumurtamızı koyduk. Evet. Sahanda yumurtayı bir de böyle deneyin dostlar. Afiyet olsun.